Anneciğim, o ne yedin? O ne? Adı ne onun?
Çiçek.
O çilek. Söyle.
Armut.
Evet.
Karpuz.
Evet.
Ve elma.
Aferin ona. Armut, karpuz. O ne? Diğeri ne?
Kap. Armut.
Armut. Anneciğim bu ne? Anneciğim bu ne? Bu ne? Anneciğim. O ne o? Söyler misin? Çizgi filmi bırak, söyler misin anneciğim? O ne? Söyler misin anneciğim? O ne? Armut, karpuz, çilek. Sen de söyle.
Aa, tırtıl bir şey yapıyor.
Çizgi filminden de hiç gözünü ayırmıyor.
Burada nedir bu?